Hadi. Oh! Yat aşağı oğlum. Oynuyorsun koridoru, anladın mı? Top lane'de hiç olmazsa birebirsin. Bir tek jungle'lar gelebiliyor ama bot lane neymiş lan böyle, yukarıdan teleport bile atıyorlar. Yol geçen anı gibi amına koyayım. Full item Kai'Sa'yım. Off stream LoL oynuyorum. Full item Kai'Sa'yım. Karşıda Akali var. Zed var. Böyle bir ton tek atan karakter var. Udyr jungle var karşıda. Üstüne koşup Kai'Sa full item Kai'Sa'ya tek atıyor abi. Full item o kadar fullüm ki. Zhonya falan aldım hani full item'lıktan, daha ne alayım dedim. Zhonya alayım bari de Zed Akali'den kaçarım dedim. Udyr geliyor üstüme koşup amına koyayım. Bam diye ayıyla vuruyor. İki tane tı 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 kaplan modu öldü Kai'Sa abi. Sikerim böyle AD carry'i. Top lane'de full item bir tane karaktere gelip biri tek atsın. Göreyim abi. Böyle bir şey olamaz. Ne demek ya? Kasıyoruz, kasıyoruz.
Kameranı biraz küçült istersen.
Kasıyoruz kasıyoruz. Tek yiyoruz amına koyayım. Niye kasıyorum abi o zaman tek yiyeceksem?
Kameranı küçült kameranı. Ses.
Sikerler dedim artık, yeter. Geliyorum abi.
Biz kadar
Dur dur bir şey. Shelby's Prime'le abone olduğun için teşekkür ederim. İzleyin şimdi. AD Carry böyle bir şey yapabilir miydi abi? Bu 13. dakikada AD Carry böyle bir şey yapabilir mi? AD Carry 13. dakikada böyle bir şey yapabilir mi?
Ne oldu abi de?
Süper şampiyon.
Rogo ölüşü derler bizim orada buna.
Harika League of Legends. 4 hit attı.
Akıl yapma oğlum.
Hayır ya. Hayır ya. Aa o ne lan? Lan bu nasıl oyun abi? Bu League of Legends nasıl bir oyun olmuş?
Ben kaçarım.
Bu çarı oynamayın oğlum. Bu çar bug'lı lan. Bozuk lan bu çar.
Ah be.
Bozuk bu çar amına koyayım ya.
Yapamadık helal.
Vermem o kill'i sana. <laughs> O benim. O benim. Peki bro. Peki Riven'dan kaçış var mı? Peki Riven'dan kaçış var mı?
Ben bilmiyorum sanki. <laughs> Siktir seni. Peki tamam. <laughs> Bu sefer oldu. Ondan kaçış yok abi. <laughs> O son döneme iyi. Ama hemen fark ettik en azından ya.
Ah! Kafayı yedirecek bu adam bana. Oh go, let's go. Oh, get fucked. Siktim belanızı. Go lan oyunu.
Ah! Saçmalık bu arada chat. O Q nasıl tuttu onunu? Ne?
Hedef bulundu ve yok edildi.
O kartopu bana nasıl tuttu abi? Bana biri bunu açıklasın bu arada.
Rogo ölüşü derler bizim orada buna.
Ananı sikerim ama. Bu kadar güçlü mü bu çar? Bu ne ya? Ne güzel donduruyor ya. Amına kodumun çocuğu niye lolcu oldun? Kamyon şoförü olsana. Siktir git. Ne işin var League of Legends'ta?
Allah kahretsin ya. Mid oynamak çok saçma şu an ya bu metada. Acayip saçma hem de. Jungle'la support belirliyor kaderini.
Aha bu ne? Tır çeviriyorsun sen. O ne oğlum? Yat aşağı yat. Artist seni. Oğlum o ya Nunu saçmalık bu arada. Nunu'nun Q'su mu W'su mu ne ya? Yok artık.
Jarvan burada. Ay Orianna'ymış pardon.
I'm not gonna lie. I think I can die.
Geçer gibi oynadım. Bir şey denedim de hala kazanabiliriz. Ben güçlüyüm yani bayağı. Takım lazım <laughs> sadece.
Yok yok takım, herkes geri.
Baksana karşı Ahri Eylül gibi oynuyor. Kazanamaz bu.
Öldüm ben. <laughs> Aptal. Aptal Malphite.
Ananı sikeyim. Ödüm koptu.
Bunu bozmaması lazım, bozmadı. Oğlum ne kanser kaldım lan öyle?
2 milyona. Hazırlanıyorum. Bekle. Let's go. Zilean. Emin kardeşim ya. Emin güzel kardeşim. O Q flash'ı nasıl kaçırıyorsun? Sen Fenerbahçe'de oynuyorsun kardeşim.
Mehmet seninle kazanamıyorum, bununla kazanayım mı?
Bu?
Şey, Şermin babayla. Klip alın, klip alın, klip alın, klip alın, klip alın.
Ya chat.
Nasus piki çok iyi oldu ya. Yoksa ölmüştüm amına.
Üf! Alt plate amına koyayım.
Ryze'a koşacaklar sürekli onlar ya.
Ben de gideceğim bir de şu wave, bir wave daha pushlayacak şurayı.
Aha mid'e koştular.
Kapa.
Gel yanıma gel.
Aha. Aa helal lan Mert. Aha oy.
Aa şansa bak.
Fena oynadın. Neye buna dive mı atacağız? Nasıl atacağız buna dive amına koyayım? Hadi atalım dive gel. Hadi gel. Ay amına koyayım. Ha attık dive'ı.
Word değil mi? Aa kaçırdı adam onu.
Adam kırmızı kart attı lan.
Adam salak.
Aynen gel abi.
Çok iyisin kardeşim. Ah!
Çok korktum ya.
Oha, korktum lan. Nasıl gizli gizli girdi öyle? Fix fix.
Oh. Kurtardım adamı. Vallahi kurtardım herifi. Öyle bir kurtarma çeşidi yok yalnız.
Hadi la W. Ben de sikeyim vallahi kaçtım gibi ben buradan. Flash atar mı o adam bana? La yeter la, yeter la. Ananı! İzliyorsun değil mi? Hı? İzliyorsun değil mi? Yayını. Ha, izliyorsun değil mi? Amına koduğum seni. Yayın izliyorsun değil mi? <laughs> Amına şöyle yapıp bitiriyorsun.